Bismillahirrahmanirrahim. Dudak talimine çok dikkat edeceğiz. Ötüreyle, bakınız ötüreyle şeddeli fetha, şeddeli kesreye bağlarken dudak geri çekilecek. Kesre ve üstün ile ötüreye bağlarken dudak ileri gidecek. Bu dudak talimi idgamlarda yapılır. Izharlarda, ihfalarda olmaz. Neymiş? Izharlarda, ih, ihfalarda dudak talimi olmaz. İdgamlarda yapılır. Bu dudak talimine dikkat edelim. <clears throat> Bu amentüden sonra da harfleri de okuruz. Harflerden sonra aşırılara başlayacağız inşallah. Şimdi Sübhaneke, Sübhaneke. Allah'ı tesbih ediyoruz. Görüyorsun Cenab-ı Hakk'ın yüceliğini, büyüklüğünü. Şimdi mealini şey yapmadan, ben anlatmadan sadece mealini okuyup ondan sonra okuyacağız. Evet İbrahim, hadi oğlum. Sıfır sıfır sert okuyalım.
Anlamı.
Anlamı.
Allah'ım, sen eksik sıfatlardan pak ve uzaksın.
Heh.
Seni daima böyle anar ve överim. Senin adın mübarektir. Azamet ve celalin yüksektir. Seni övmek yücedir ve senden başka ilah yoktur.
Tamam, şimdi tekbir getirip okuyacağız. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Sübhaneke Allahümme ve bihamdik.
Sübhaneke Allahümme ve bihamdik.
Ve tebareke esmük
Ve tebâreke esmük.
ve teâlâ ceddük
Ve teâlâ ceddük.
ve celle senâuk
Ve celle senâuk.
ve lâ ilahe gayruk.
Ve lâ ilahe gayruk.
Ra kalın, kef ince bak. Ruk değil, ruk inceltiyor.